Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir günlük kaçamak oldu. Çok hastaydım. O yüzden videoyu çekemedik. Hakkınızı helal edin. Ama hala aslında çok hastayım ama 2 günde kaçırmamak lazım. Çünkü çok önemli bir seri bizim için. Hemen ilk antrenmanımız, ilk aşamamız neydi? Duvar bug'ıydı. İlk önce şu şekilde, daha sonra genişten alıyorduk. Bunları zaten artık biliyorsunuz ve dört tarafa da bunu yapıyorduk. İkinci aşamada bu sefer botu ortaya koyacağız ve 4 ip atacağız. Bunları zaten orta koridorda yapmıştık 2 gün önce. İkinci aşamamızda hasar botumuz burada olacak. Sonra ne yapıyorduk? Şu şekilde rakibi yakaladığımız zamanlar oluyor. Şöyle bir 4 ipimiz vardı hatırlarsanız. Aynı şekilde bu tarafta da aynı hareketi yapacağız. Son olarak da hangi koridordaysak o koridorda 4 ip atacağız. İlk olarak orta koridorda olduğu gibi base'den kolay çıkma şu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra aynı şekilde geriye de tabii ki de gitmemiz lazım. Her yöne alışması lazım elimizin. Bu şekilde de 5 ya da 10 dakika çalışıp bugünü sonlandırabiliriz arkadaşlar. Şunu da söylemeyi unuttum. Bir çalışmamız daha vardı. Bu sefer bunu 4 ip olarak şurada değerlendirebiliriz. Base'de yapacağız bu sefer. Yine yön ilk videoda aktardığım gibi önemliydi. Nereden başlıyorsak mesela buradansa şu şekilde sıraya sokmamız lazım. Yani şuraya atıp da şöyle atmamamız lazımdı. Fanny çünkü o zaman ortada kalıyor. Ortada kalmaması adına şu şekilde atabiliriz iplerimizi, bilginiz olsun. Bunu da bir 5 dakika yapmanızı öneriyorum. Daha sonra zaten buraya geleceğiz. Burada da atacağız. Bilginiz olsun. O zaman tekrardan görüşürüz diğer antrenmanda. Daha sonra alt koridor, daha sonra da botlarla 4 ipe kadar maç yapabileceğiz. 4 atabileceğiz artık botlara. O halde beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok hasta olduğum için fazla konuşamadım, uzatamadım ama seriyi izleyenler anlamıştır zaten. Ve uygulamaya da dökmüşlerdir, dökmeye başlamışlardır bugünkü antrenmanı da. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun, bay bay.